Merhaba arkadaşlar, izci çadır kurulum videosunu birlikte kuralım, siz de görün. Alt tabanı yere gergin bir şekilde seriyoruz. Elimize yer kazıklarını alıyoruz. Onları çakmak için bir çekiç yardımıyla dört köşesini bu şekilde yere sabitliyoruz. Gergin bir şekilde olursa çadırımız güzel kurulur. Bu şekilde dört tarafını yere sabitliyoruz. Şu kısımdan halkanın içine geçirip yere gergin bir şekilde seriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra 3 tane profil demirimiz var. Pim kısmı üste gelecek. Ara kısmını takıyoruz. Kapalı kısım alta gelecek şekilde birleştiriyoruz. Tek çubuk haline getiriyoruz. Ön tarafa getirip çadırın üst kısmında halka olan yere sabitliyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Üst kısmından ip yardımıyla bağlıyoruz. Güzelce sıkıyoruz. Aynı şekilde yere bize engel olmayacak şekilde, çadırımızda düz duracak şekilde yere sabitliyoruz. Yine aynı şekilde arka tarafı aynı işlemi yapıyoruz. Alt taban plastik ara parçasını takıyoruz. Pimli olan kısım gene yukarı geliyor. Şu şekilde birleştirip çubuk haline getirip arka kısmını alıyoruz. Yine burada da halka var. Halka ipten geçirip gergin bir şekilde şu işlemi yapıyoruz. Yine ip yardımıyla bağlıyoruz. Bu şekilde gerdiriyoruz. Yere çakıyoruz. Çadırımız gergin duracak şekilde.
Güzelce gerdirdik. Sonra yanlarında öncesinden bağladığımız gerdirme ipleri var. Şu şekilde gerdirip yere çakıyoruz. Bu şekilde de bağlıyoruz. Yine aynı şekilde buradan gerdirip yere çakıp bağlıyoruz. Bu şekilde gerdirip bağlama işlemini yapıyoruz. Ön tarafa doğru gelelim. Gerdirme işlemini yaptıktan sonra şu şekilde burayı da aynı şekilde gerdiriyoruz. Yerimiz çok yumuşak. O yüzden tam istediğimiz gibi gerdiremiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra diğer köşeleri de aynı şekilde gerdirip burayı da aynı şekilde gerdiriyoruz, çakıyoruz. Son olarak burası kaldı. Bu şekilde de gerdiriyoruz. Çadırımıza ufak bir el atıyoruz. Sağında solunda yamukluk var mı? Düzeltme yapıyoruz. Şu alt kısmında yine gerdirme yerleri var. Şöyle sabitleyip yere sabitliyoruz. Bunun yönünü değiştiriyoruz. Düzeltmek açısından. Çadırımıza ufak bir tuş yapıyoruz. İşlemi bu kadar. Şu şekilde kapısı. Geniş, büyük, ferah bir kapısı. Şu şekilde sineklikli penceresi. Pencereler toplanıp katlanabilir. Bağlama yeri buradan. Diğerini de bu şekilde bağlıyorsunuz. Kurulum videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.